Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben ismim Egecan KIRTAŞ ve bugün sizlerle Rust haftalık yatırım rehberlerin bir başka bölümüyle sizlerleyiz. Şimdilik iki haftadan beri bu konu hakkında video atacağım demiştim ancak atmadım çünkü şahsen çıkan itemlerin çok yatırımlık değeri olduğunu düşünmedim. Sadece şey vardı, buradan görmüş olduğunuz üzere Blackout Kilt aldım bir tane. Ancak başka bir şey almadım. Blackout Kilt'i de seriyi tamamlamak adına aldım. Blackout serilerini ben başta satmadım 15 lirayken. 15 liraya çıktı Blackout setleri. Tahminim üzerine dediğim gibi doğru çıktı. Ancak şöyle bir hata yaptım ve ben Blackout setlerini satmadım. Açgözlü davrandım. Bu yüzden şu anda aldığımız paraya neredeyse geri döndüler. Ama dediğim gibi zarara girmezsiniz dedim eğer faillarsanız. Eğer videomu zamanında görüp aldıysanız siz de benimle birlikte ve 15-20 liraya o fiyatlar arasında satılırken satabildiyseniz tebrik ederim. Paranızı katladınız. Benim gibi açgözlü davranıp beklediyseniz de tebrik ederim. Paranızı benimle <laughs> beraber kaybettiniz. Bu hafta marketinde çok tatlı itemler var ve bu yüzden oyunda yapıyorum zaten. Öncelikle burada bir tane Optimist LR var. Optimist LR böyle görünüyor. 13.95 TL ve LR çok güzel duruyor. LR oldukça hoş. Benim normal kullandığım LR skinime göre oldukça hoş, renkli ve güzel. Bunun artabileceğini düşünüyorum çünkü bu fiyatlar aralığında çok fazla renkli ve güzel LR yok. O yüzden ben şahsen bundan iki tane almayı planlıyorum. Onun dışında burada Double Barrel ile Bow'lara girmiyorum. Burada Blackout Assault Rifle var. Blackout'un AK skin'i var. Ancak ben onun da artacağını düşünmüyorum. Çünkü çok pahalıdan çıktı. Eğer gene 13.95'ten çıksaydı alın diyebilirdim. Sonra burada Raptor Face Mask ile Raptor Chest Plate'ler var. Bunların artacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü oyun içi görünüşlerini gördüm. Arkadaşım aldı, gösterdi. Hoş durmuyordu. Ben dedim ben bunu videoyu bile katmam. SS'lerini almayacağım dedim. Ondan sonra burada bakabileceğiniz başka bir şey ise Forest Camo Bag ile Ancient Lore Dora'da almıyorsunuz. Forest Camo Hoodie ve Forest Camo Pants var burada. Gördüğünüz üzere asker temalı hoodie'ler ve hemen size bir ekranıma göstereyim size şöyle. Bir dakika. Oyun yakalamayı kapatıp ekran yakalamayı açarsak armorsuz böyle duruyor bu ikili. Oldukça asker kamuflajı şeklinde ve oldukça hoş. Armorlu şekilde de bu şekilde duruyor. İkili bir kez daha gösteriyorum. Armorsuz ve armorlu olmak üzere. Bu arada buradan Matilda kardeşime selamımı çekeyim. Cengizhan kardeşim Go Royal. Hadi oğlum bastır Royal. <laughs> Neyse. Dediğim gibi benim şahsen bu haftalık önerim Forest Camo Hoodie ile Optimist LR olacak. Bunları önermemin en büyük sebebi ise dediğim gibi şey olması.
Çok güzel durmaları ve Forest Camo Hoodie gibi bir tane daha skin var. O da Unknown bilmem ne bilmem neydi sanırım. O tarz bir şeydi. O da askeri temalı ve onun da fiyatı oldukça iyi. O yüzden şahsen askeri temalı olduğu için gene artacağını düşünüyorum. Klanların gene kullanacağını düşünüyorum. Askeri temalı şeyler genellikle bu tarz oyunlarda, survival oyunlarında oldukça şey gören şeylerdir. Ve aynı şekilde LR'da genellikle şeyi sevmeyen insanların, nasıl diyeyim böyle, eğlencesi sevmeyen insanların demeyeyim de nasıl diyebilirim? Böyle renkli skinlerden hoşlanan insanların seveceği bir türden LR. Çünkü Rainbow Six Siege'de de aynı tarzdan bir sürü var. Bu tarz skinler bir sürü var Rainbow Six Siege'de ve oldukça iyi bir şekilde oy görülüyor. Aynı şekilde Rust'ta da çok fazla hoşlanılıyor. O yüzden bugünlük yatırım rehberimize bir adet Forest Camo Hoodie ve pantolon alıyorum. Bir tane Optimist LR alacağım. Şimdilik eğer ben sonradan kararlaştırırsam bunların sayısını 2'ye çıkartacağım ve öyle devam edeceğim. Ancak bu videoluk birer tane alıyorum. Checking out diyor. Alıyorum. 41.85'imi bayıldım. Buradan bir refresh inventory atalım. Buglandı. Refresh inventory attım. Böylece aldığımızı da gördünüz. Hatta fark ettiğiniz üzere ben daha Blackout setlerini satmamak gibi ufak bir hata yaptım. Keşke satsayım diyorum. Ancak bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa ve öz bir video olmasını istedim şahsen. Çok da fazla uzatmak istemedim. Ama onun dışında eğer farklı bir şey yatırım yapmak isterseniz burada Raptor Face Mask ve Raptor Chestplate yapabilirsiniz. Aynı şekilde Blackout Assault Rifle'ı deneyebilirsiniz. Blackout Assault Rifle ya benim gözümde fiyatı düşecektir ya da çok yükselecektir. Çünkü insanlar pahalı görüp almayabilir. Aynı şekilde Raptor Chestplate bazılarına kötü durabilir. Buradan çok güzel durduğunun farkındayım. Özellikle normal chestplate olan kısmı. Ancak kafalık çok kötü duruyor ve ben şahsen sevileceğini düşünmüyorum Raptor Chestplate'in. Ha bu arada 3x server'dayız. Gelip raidlemek isterseniz beklerim abi. Böyle M2'yi falan görüp raidlemek isterseniz beklerim. IP'yi de vereyim yani. Eğleniriz Counter raid atarken. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. CSGO Empire, Rollbit, CSGO Skins ve Easy Rage'de promo kodum olan tuzlu suyu kullanmayı unutmayın. Aynı şekilde 500 abonede M4A4 Evil Daimyo çekilişimiz var. Zalim Daimyo çekilişimiz var. Onu da Hakan abi sağ olsun bize göndermişti. 500 abonede onu çekeceğiz. Eğer Rust'tan çok fazla kişi gelirse, bu video gene güzel izlenirse belki ekstradan ufak bir tane de Rust skin'i ekleyebilirim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan bir 2-3 kere dedim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.